Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir iskambil falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. yirmi yedi yaşlarında bir bayan, esmer bir bayandan size bir teklif gelecek veyahut bir şeyler söylemek istiyor. Bir türlü size ulaşamıyor. Bir şekilde size açılamadığını görüyorum. Bayağı bir de zorladığını görüyorum sizin bu bayanın. Duygusal yönde zorlanıyorsunuz bu iş ortamında veyahut akrabalar arası e, olabilir. Bazı gelişmeler olacak bu bayanla ilgili. Bazı olaylar oluşacak e, ve ondan sonra size ve ona bir yolculuk e, görünüyor. Bu yolculuk esnasında artık e, ya siz o kişiye sorup cevabını alacaksınız, sorularınızın karşılığını, kafanızda oluşan soruların karşılığını, ya da bu bayan kendisi açılacak size. Burada sizde yaşça büyük olan e, bir beyefendi var. Dokuzlu bir vade içerisinde, yani en geç e, ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu olabilir. Ama en geç dokuz güne kadar e, görüyorum. E, bir e, vefat eden bir kişiyle alakalı e, bazı gelişmeler olacak aile içerisinde veyahut çevrenizde. Bazı dualarla alakalı olacak. Kalabalık bir ortam toplanılacak. Maddi açıdan da biraz yüklenecekler size. Ailenizin içerisinde bir bayanın bazı çalışmalarına ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Bu bayan da size yardımcı olacaktır. Burada iki tane iş teklifiniz var. Birisi böyle telefonla veyahut sosyal medyayla ulaşılacak size. Diğeri de sizin yakın çevrenizden bir bayandan alabilirsiniz bir teklif. Bunu değerlendirin. Ama her iki tekliften de birini böyle ertelediğinizi görüyorum. Daha yakın geçmişinizde üçlü dörtlü vade içerisinde, yani en geç dört hafta geriye dönersek bir ay kadar siz bu işi ertelemişsiniz, kararsız kalmışsınız ama mecbur istikamet yapabilirsiniz. Sonu hayırlı olduğunu görüyorum. Yani ilk önceleri sizin için uygun olmadığını görüyorsunuz. Yani Bir türlü sizin kriterlerinize uymadığını görüyorum. Ama ilerleyen dönemde bilin ki bol kazanç elde edeceksiniz. Burada sizden yaşça küçük olan bir beyefendi ve sizden yaşça büyük olan çift görüyorum. Evli çift bunlar. Bir bayan, bir erkek. Sizden yaşça küçük olan veyahut sizin yaşıtlarınızda olan bir erkek var burada. İkili bir vade içerisinde haber alacaksınız. En geç iki hafta içerisinde bu kişilerle bir konu üzerinde konuşacağınızı görüyorum ve çok ciddi olacaksınız. Bu kişilerle çok ciddi tavırda konuşacaksınız. Kararlar verilecek. Her iki aile içerisinde böyle benim diyen insanlar var. Hele ki bu sizden yaşça büyük olan kişi bazı kararlar almış ve bu kararlar doğrultusunda konuşmanızı isteyebilir. Evinizde bir eşyanın kaybolduğunu veyahut kırıldığını görüyorum. Bu eşyayı ya değiştireceksiniz ya yerine almak zorundasınız. Böyle tamir olacak bir şey değil yani. Sizin uğraşacağınız bir şey değil. Eğer e, oturduğunuz ev sizin değilse bilin ki beşli bir vade içerisinde e, yer değişikliği yapabilirsiniz. Başka bir yere, başka bir ülke veyahut e, şehir olabilir. Yani yer değişimi var beşli bir vade içerisinde. Bir bayana size e, teklifi olabilir. Bu teklifi değerlendirin. Çünkü e, ilerleyen dönemde bu bayanın oğlu veyahut kardeşi olduğunu görüyorum. Bu kişiyle e, birlikte çok güçlü bir bağ kuracaksınız ve bu bağın sonucunda hayırlı işler birlikte yapabilirsiniz. Burada kırk yedi yaşlarında bir beyefendi var. Bu beyefendinin size söyleyeceklerini iyice böyle dikkatle dinleyin derim. Tam olarak ne söylemek istediğini öğrenin size. Tavrını, hareketlerini takip edin. Çünkü bu kişinin Kendi oğlu var. Bu oğlunun size karşı zıtlığı var. İsminde E harfi var oğlunun. Ee, o yüzden bir paylaşım var. Paylaşılması gereken bir şey var. Bunu paylaşmak istemediğini görüyorum bu kişinin oğlu. Ama siz paylaşma taraftarı olacaksınız. Sizin taraf, yani sizin aile. Aile büyükleriniz de aynı şekilde. Ama bu oğlan istemiyor paylaşmayı. O yüzden aranızda da huzursuzluk yaşandığını görüyorum. İsminde E harfi olan bir kişiden bir haber alacaksınız. Bu haberde e, böyle bir olaya karışan birisiyle alakalı olacak. E, böyle biraz temkinli olun derim. Bazı şeylere hazırlıklı olun derim. Çünkü bu kişi e, pek yerinde duran birisi değil. Sürekli nerede dert bela var o tarafa giden birisi olduğunu görüyorum. O yüzden biraz dikkat edin. Bu çevrenizde veyahut kan bağı olan birisi olduğunu görüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü İskambil falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.